Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoya geçmeden önce söylüyorum ki kanalıma abone olun ve like atın ve videolarımı herkesle paylaşın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Yorum yapmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum yeniden. Ve videoya geçelim. Bay bay. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, ne çekeceğiz biliyor musunuz? Eggwars çekeceğiz arkadaşlar. Ses bayağı yankı yapıyor, kusura bakmayın. Yankıdan dolayı e, yankı videoya gelebilir. yüzde yüz gelecek büyük ihtimal. Arkadaşlar burada e, bir değişiklik var. Nasıl F beş yaptım sizce? Evet arkadaşlar. Yeni klavye ve yeni mouse aldım. Ee, arkadaşlar mouse değiştiğinden dolayı eski mouse'u biliyorsunuz e, çok sert diyordum. E, şey, isyan edip duruyordum. Bu mouse'un yüzeyi yumuşak olduğu için e, jitter click azıcık da olsa yapabiliyorum. Ve normal tıklayışımın C P S'i bir iki C P S daha arttı. Şimdi arkadaşlar bakın. Hile falan demeyin. Kimse demesin bakın. Görüyorsunuz on bir C P S ve sesi de duymuşsunuzdur umarım. Daha az sesi geliyor ama e, İnşallah geliyordur yani. Geçenki kadar. Sesi iyi bir şey çünkü arkadaşlar gelmesi hile diyemiyorlar. Ahmetcan'ın arkadaşı Eray, Eray'cım senle biz e, arkadaşız. Niye şey yapıyorsun? E, yani yapıyorsun. Anlamıyorum. Arkadaşlar burada şey diyeceğim. E, ne diyeceğim biliyor musunuz? E, texture pack'i değiştirdim onu diyorum. E, ping var arkadaşlar. O yüzden yani hep böyle beni alıyorlar. O fırın yine vakum yapıyor. Duyuyorsunuzdur. Ya arkadaşımın Allah'tan pingi az da öldürebiliyoruz. Ha, Dilastik diye bir arkadaşım var. Ee, o video olduğunu bilmiyor. Kanalıma abone olacaktı fakat bulamamış. Bakalım arkadaşlar. Ses geliyor olabilir. Bayağı geliyordur büyük ihtimal. Bana bile çok geliyor. Kulağım acıdı artık sesten. Ne yapacağım hiç bilmiyorum. Vallahi heyecanlandım arkadaşlar. Şunu alayım ben. Bir yardırayım. Ya abicim ya. Allah'tan durduk da. Ne yapacağım? E sana ne oldu? Heh tamam arkadaşlar düzeldi. Ana alfa. Oh düşürdüm arkadaşlar. Biraz jitter mı yaptım tam anlamıyorum, jitter <laughs> yapmayı da çok bilmiyorum arkadaşlar. Yaptığımdan değil yani. Bak vakum yapıp durma, delirtme beni. Arkadaşlar burada yeni klavye ve mouse'a alışamadığım için biraz kötü oynuyorum, kusura bakmayın. Yani daha iyi oynadığımız şey söyleyemem. Mouse biraz değiştiği için bayağı fark var. O yüzden mouse konusunda iyiyim. Fakat klavyede iyi değilim. Görüyorsunuz yani düşeceğim yani. Laptopun klavyesi şey olduğu için, e, sert olduğu için yapamadım. Yani bu azıcık yumuşak mekanik klavye aldım bu sefer arkadaşlar. Marka vermeyeceğim. Ama yani zaten az çok biliyorsunuzdur R G B klavye. Marka verirsem diye telif yiyeceğim diye korkuyorum arkadaşlar. Artık teliften korkuyorum yani. Eskiden telif ne falan derdim. Şimdi ben bir telifi bahane sanıyordum eskiden, evet. Hızlı yol yapabiliyorum ama bak mouse'da bunu fark ettim.
La altın şeyini sandık sandım. Tekstür pek değişti ya, tam alışamadım tekstüre de. Yeni yükledim arkadaşlar. L bir mod sayesinde yükledim onu da. Bu arada bayağı güzel değil. Oynamıyor muyuz ya? Yargı dağıttık yani. Ee, yüz, yüzün üstünde olduğu için arkadaşlar ben millete düşüremiyorum. Çok sekiyorum bir de. O yüzden bir sıkıntı ama alışacağız inşallah. Daha iyi internet sonu inşallah gelecek. Yeni bilgisayarla alamadım. Arkadaşlar daha çok var dediğim gibi. Ee, Pink, Pink yani Alfa. İyi oynuyor burada Alfa denen arkadaş. Ee, ben azıcık alıştırma yapmıştım bir iki saat önce. Ondan sonra e, öbür sunuculara falan girdim. Ha işte. Arkadaşlar bu arada şey e, Türk sunucularını da oynayayım mı? Onu yorumlara yazın. Türk sunucularda oynamamı isteyenler yazsın yani. Aklıma gelirse anket koyarım. Kim alıyor şu an? Ne, ne diyor arkadaşlar, anlayamadım. Nerede Alfa? Yardım alsam mı? Yardım alacağım. Zaten benim arkadaşım. Ha buradaymış. <laughs> Ben de kör müyüm neyim? Kardeşim sal ya, burada Arda Y T B var. Nasıl öldürdüğünü izleyelim. Kadir'le oynuyoruz bu arada. Bugün Ahmetcan'la karşılaştık yine. Tatsız bir olay. Eraycığım sen e, yani seninle arkadaşız biz bu arada. Ben arkadaşlığımı bitirmedim. Kesinlikle abone için söylemiyorum. Arkadaş iyi bir şey arkadaşlar. Bu arada nerede? Vakum yapıp duruyor. Bak bak. Ben bir sessiz olayım. Vakum yapsın bak. Oha! Işınlandı mı lan bu? Hayvan gibi yankı oluyor bu arada. Arkadaşlar öyle böyle bir yankı yok. Aynen yazayım. Harbi kaçmasını iyi biliyor. İnşallah elmas melmas almamıştır ortadan, yoksa ben bittim. Bir anda böyle demir set olarak çıkmasın. Ay şu ağzıma dur. Demir set mi o? He, yeniledi setini. Hiç görmedik, çaktırmayın. Bu adam benden iyi mi oynuyor bilmiyorum tam. Aa şu an bizim yerde miyiz? Bayağı iyi. Arkadaşlar yani ping de var. Bakın pingine bakın adamın. Benden iyi yani. Abi vakum yapma, gözünü sevdiğim. Arkadaşlar şu an ben çok sinirlendim. Neyse alırız inşallah. Elim ayağım birbirine dolaştı. Yanlış şeyleri alıp duruyorum. Şunu at. Arkadaşlar klavye bir de e, geçenkinden küçük olduğu için yani laptopun klavyesinden ya hep ikide iki tane tuşa basıp duruyorum. Sinirim çok kötü bozuk şu an. Kusura bakmayın yani sinirlenirsem. Saldıralım. Ya abicim niye kaçıyorsun ya? Hem iyi savaşıyorsun hem kaçıyorsun. Anlamadım ki ben seni. Allah kahretmesin. Ah ah.
Ne yapacağız bilmiyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Anlatmaya gerek var. Çok kötüyüm. Arkadaşlar yani elim ağrıyor. Alıştırma yaptığım için yani bayağı kötü. Bahane değil gerçekten. Elim çok kötü ağrıyor. Neden yankı yapıyor? Geçen videolarda da yankı yoktu. Anlamadım gitti, anlamadım gitti yani. Yeni klavyelerden dolayı mı acaba? Yeni klavyeleri sevmedim yoksa hep. Klavyeleri diyorum. Sanki iki tane, iki tane klavye aldım ha. Bakın dışarıdan ses geliyor. İkide bir. Tamam şimdi. Oha. Adam nerede? Adam nerede? Alfa nerede? Arkadaşlar seslerden dolayı gerçekten kusura bakmayın. Adam yok adam. Adam nerede yazalım şöyle. Arkadaşlar adam nerede gördünüz mü? <laughs> Canlı yayın yapsaydık. Canlı yayın yapacak internet şu an yok arkadaşlar, kusura bakmayın. Line base diyor. Yok. Beraber dalalım. Oo, ses çok geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın seslerden dolayı. Yıkılıyor ev, yıkılıyor. Şu an temizlik yapılıyor da. Abi camlar siliniyor şu anda. Ya Allah kahretmesin. Arkadaşlar kusura bakmayın, gerçekten çok kötüyüm. Videoda kaç kere kusura bakmayın dedim. Onu da bilmiyorum. Onun için de kusura bakmayın. Sayan olur bak. Arkadaşlar bu arada tekrar hatırlatayım. E, Türk sunucularda oynamamı istiyorsanız e, yazın yani. Türk sunucularda da kesinlikle oynarız. Türkler biraz daha iyi oynuyor. Tırsmıyorum, merak etmeyin. Aldık mı? Aldık. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abonelerimiz son e, güncellemeyle azaldı. Güncelleme ne alakalı onu da bilmiyorum. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum ve bay bay.